Uzatmadan videomuza geçelim. Hadi. <laughs> Bence videonun çok komik olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Oyuna girmemize az kaldı. İnşallah komik komik şeyler çıkar. <laughs> Evet. Şimdi başladık. Diğer oyuncuları bekliyoruz. İlk önce ten rengine mi gitsek? Önce ten rengine gidelim. Ten rengi. Ten rengine gidelim arkadaşlar. Balo. Balo arkadaşlar. Balo yapan bir kız. Bence açık tenli olsun. Gidelim. Orada birisi <laughs> geçti. Çok komikti. Neyse arkadaşlar. Şimdi kıyafetle alt kıyafete gidelim. <laughs> Bence de onu alalım. Çok güzel olur arkadaşlar. Ama başkalarına bakalım. <laughs> Başkalarına bakalım. Yok, bence bu güzel arkadaşlar. Bence bu daha iyi arkadaşlar. Bu daha iyi. <laughs> Evet. Şimdi üstümüze gidelim. Bakalım. Böyle pembemsi bir şey olsun. Pembem. Bu da olabilir de pembemsi olsun. Daha çok pembe benzeyen yok mu? Yani, bu da iyiymiş. Başkalarına da bakalım. Neyse şimdi bu daha kötü mü? Tamam. İşte, bu kalmasın ya, bu güzel değil. Yok. Balo için ayakkabı seçelim. Ben daha mı iyi sanki? Sanki bir tane görmüştüm sanki daha mı iyiydi ya? Evet. Bunlar da güzel. Bir tane vardı da orada. Şu bu daha iyi ya. Aynen, bu daha iyi. Evet. 48 saniyemiz yalnız. Şimdi yüzümüzü değiştirelim. Yüz.
Yüzümüzü iyiymiş de. Bir tane vardı sanki. Güzeldi. Ama neyse, bu güzel işte. 25 saniye saça gidelim, saça. Saç. Evet, saç için. Da güzel. Başkalarına da bakalım. Güzelmiş. Hepsi de çok güzel ya. Burada renkler var. Evet, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Herkes toplanmış. <laughs> Neyse. Evet, bakalım hangiler neler yapmışlar. Evet. Baya şey kime oy versek? Bence şu prenses denilen oyuncu daha iyi. Ben ona verdim. Diğerleri şey olmuş yani. Krom yani. Burada daha iyi. Kazananlar seçiliyor. Aa, bizim verdiğimiz kazanmış. Bize bir kişi oy vermiş. Evet, çıkalım. Oyundan çıkıyoruz. Altımızı da alıyoruz. Şimdi bir el daha oynayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Evet, bekliyoruz. Evet, hadi başla artık. Şimdi bu yüklensin. De. Hadi. Seni mi bekleyeceğim lan? Merhabalar Mert Bey. Belle. Mert ne yapıyorsun anasını satayım? Ecari. Ece lan. Ten rengi. Ofiste bir gün. Güzel bence bu. İyi. Ofiste bir gün şuraya gidelim. Şu tek güzel gibi. Bence bu pantolon daha iyi. Ayakkabıya mı? Yok. Önce üstümüze gidelim. Üstten bir şey seçelim. Bu nasıl? Ha, daha kötü oldu.
İyiydi. Biraz değişik. Böyle bir bu daha mı iyi sanki? <laughs> Bu komik oldu. Komik oldu. Ne? Ben, böyle sen giderler ya. Bence bu da iyi olmadı. Yani. Ay 88 saniye. Ne alsam? İşte bir gün için şu iyiydi bence. Bence de bu iyi. Bu iyi. Ben sevdim. Olur. Bana göre olur. Ayakkabı. <laughs> Bu komik oldu. De değişik oldu biraz. Daha iyi. Çıkalım. Saça gidelim, saça. Saç ofiste bir şu değişik oldu. Burada suratımızı da değiştireceğiz. Çocuk gibi oldu. Lan ne yapıyorsun, kel kel geziniyorsun orada. Lan 14 saniye. Anasını satayım. Şunu aldım. Koş koş. Koş. Lan neresiydi orası? Ama gerek bile kalmadı. Aha. Başladı. Evet. Şimdi kime oy versek lan? Şu Ecari ile Beril aynı giyinmişler. Kopya çekmişler birbirlerinden. Ben suratımı değiştiremedim son anda. Ben bir... Woohoo. Neyse, kime oy versek? Ofiste bir gün. Ama oy veremedim. Tam şu Ece Arı'ya verecektim. Herkes ona oy vermiş zaten. Evet. 50 altın kazandık. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Yani umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yeterlidir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.